Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu ev, kişinin başkalarıyla paylaşma, ilişki kurma, sevgi alıp verme ve uyum sağlama özelliklerini ortaya çıkardığı yaşam alanını belirtir. Jüpiter'den sonra zodyaktaki ikinci benefik, şans dağıtan gezegen kabul edildiği için haritamızda bulunduğu ev alanlarında daha fazla şans ve yardımla da karşılaşabiliriz. Venüs horoskopta 12. evde yerleşirse kişi kibar, çekici, yol gösterici, sempatik ve duyarlıdır. Sakin bir ortamda bulunmak hoşuna gider. Hayatın ve aşkın derin anlamlarını keşfetmek ister. Aslında biraz utangaç ve kolay kırılan bir yapısı vardır. İlişkilerinde özverili, şefkatli ve vericidir. Başkalarına karşı çok içten, barışçı, değerli bulduğu ideallere kendini adayabilen bir kişi olabilir. Venüs burada bazen gizli ve platonik aşk ilişkilerine de yol açabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz